Shivasen, şöyle motte. <laughs> Neler yaşıyoruz. Şu an Spoon'un e, şunu çıkartayım artık. Spoon'un e, sahibi var burada. Hoşçakalın. Ken. Bye bye. I need to go. Hi. Bye bye. Evet arkadaşlar. Güneş arkadan geliyor. Arabanın da üstü açık. Bu S iki binin bir kötü yanı unuttuk az önce. Ee, üstü açıkken aman giderken üstünü kapatamıyoruz. El freni çekmek lazım falan filan. Ee, <laughs> şimdi bugün olanları anlatayım size. Hiç video konusu yok normalde de işte giderken biraz muhabbet edelim. S iki bin yollarda nasıl falan onlardan konuşalım diyecektim ama sesim de inşallah geliyordur. GoPro yedide biraz çok gelmiyor. GoPro sekizi az önce şeye verdim, kaptana verdim. O bir videonun devamını çekecek J D M Masters için. Az önceki gördüğünüz yaşlı amca bizim Ichishima-san. Ichishima-san Spoon'un sahibi. Type bir Spoon var ya, Spoon Type bir neyse. Onun sahibi. Ee, <laughs> komedi adam ya. Şimdi bu sıfır kilometre yaptıkları, yani bildiğin sıfır yaptılar E K dokuzu. Onunla beraber, ya bu arada ne dedik? Mazda, aman Roadster'ın son videosunda dağ yollarında ceza yedik. Toplamda bütün ceza o bu parası yedi bin dolara mal oldu. O yüzden yavaş gidiyoruz insan gibi. elli, elli ile gidiyoruz. Gocuk kilo'da gidiyoruz. Ee, Japonca'da söyleyeyim mi? Çünkü polisler de takip ediyor şimdi YouTube'umu. <laughs> Polislere selam olsun. Onasan. Şimdi arkadaşlar S Nissan, şey S Nissan diyorum ya. S iki bin oldukça güzel dağ yollarında. Şöyle sessiz sessiz gidelim de. Bu tarafla buzlu ha. Şu an arkadaşlar bin yüz metredeyim. Buzlu yerler. Ee, dışarısı altı derece ama yerler buzlu. Bu taraf güneş görmeyen yer. Gündüz de güneş öyle çok görmüyor. Yerlerde buzları görebiliyorum. Kenarlar falan. O biçim. Şimdi bu E K nine'la, e, yani E K dokuz'la Type R ile şeyi satacak. Bu S sekiz yüzü satacak. Biliyorsunuz S beş yüz var, S altı yüz var. Yeni nesil S altı yüz altmış. Ondan sonra S sekiz yüz, sonra S iki bin geliyor bu. Ama S iki binde iki tane modeli var. A P bir, A P iki diye. Aslında bu A P ikiye, bunun ismi S iki bin iki yüz olması lazımdı. Çünkü bu araba hariç bütün S-Line'daki bütün araçlar motor hacmine göre isimlendirilmiş durumda. Yani beş yüz C C iken S beş yüz, altı yüz C C iken S altı yüz gibi. Yenisi mesela altı yüz altmış C C. Ee, bizim bir amcanın vardı ya, onu videosunu çekmiştik. O mesela altı yüz altmış C C olduğu için çok güzel vites geçişleri onun ya, maşallah. Üçüncü viteste gidelim böyle yavaş yavaş. Evet. Ne anlatıyordum ben? Aşağıda deniz var ya, muhteşem bir. İkisini satacaklar. Biz küçük bir video çekecektik kaptanla. O da dedi ben de geliyorum dedi. Biz sürekli konuşuyoruz Ichishima-san'la. Ne enteresan bir şey ya. Spoon'un sahibiyle sürekli irtibat halindeyiz. Acayip güzel, güzel bir duygu da aynı zamanda. Şimdi mesela bu arabada bile iki tane Spoon parça var. Spoon şöyle arkadaşlar. Spoon Honda için Nissan'ın Nismo'su gibi bir şey. Tam o kadar değil de onun gibi diyelim yani. Yani Nismo Nissan için neyse ama Nismo Nissan'ın kendi bir parçası. Spoon farklı firma, lakin e, resmi her şeyi Honda'dan alıyorlar. Yani bildiğin e, kurallara uygun parça üretiyorlar. Öyle sokak serserisi parçaları falan değil yani. Yerler kaygan olduğu için genelde motora e, yüklenelim. Arabamızdaki bir diğer Spoon parçası da Spoon'un şeyi, maskesi ama çok kaliteli. Bir şey söyleyeyim, Nismo'nunkinden on kat kaliteli. İçinde başka başka katmanlar var. Bayağı kalın bir şey, öyle dandik bir şey değil yani. Öyle tek kat o siyahlardan değil. Nismo'nunki öyle mesela. Dandik. Nismo para avcısı. <laughs> Ah lan Nismo. Şimdi bu e, iki arabayı da satacaklar. O yüzden güzel güzel ilan resimleri olsun diye. Arka tarafta e, deniz manzarası, bu tarafta Fuji manzarası. Bu e, resimler olsun diye, manzaralar olsun diye buraya getirdi arabasını. E, bizim videoyu biraz sabote etti ama olsun. Araba istop etti, araba çalışmıyor. Az önceki gördüğünüz yerde yolun ortasında duruyordu değil mi araba? Rampa yukarı bir de oraya kadar ittik arabayı. Yavrum benim egzoz ne güzel patladı. Ben bekleyecektim ama şimdi otobanda baktım gene trafik var. Eve dönüş hep böyle oluyor. Trafik var. Trafiğe takılmamam lazım. Ee, o yüzden de erken çıktım biraz. Erken çıktım dediğim yani bir saatte geldiğim yolu bir saat kırk dakikada döneceğim şimdi. Akşama Japonlarla halı saha maçım var yine. O yüzden ee, biraz erken çıkmak zorunda kaldım. Bu dağ yolları çok güzel. Çok güzel yerler ama tabii polisler bizi soğuttu buralardan. <laughs> Ne yaptıysa buralarda. Çok gülünecek şeyler değil ama ne yapayım? Yani gülmezsek sıkıntı.
Gülmezsek sıkıntı derken yani dertleri içimize atacak halimiz yok. Koy gitsin. Ha. Bak şimdi mesela dördüncü viteste salınıyoruz aşağı doğru. üçe atayım hızlı gidiyormuş gibi. Daha da yavaş salınıyor. Ya çılgın dağ yollarında S iki binin sürüş keyfi nasıl? <laughs> Ha. Neyse. Buralar Sakura zamanı bir de çok güzel oluyor. Sakura zamanı da gelmek lazım buralara. Gerçi birkaç tane fotoğraf geçen sene e, R otuz dörtte paylaşmıştım buradan Sakura zamanı. Biz şu an neden üstümüz açık gidiyoruz? Ha, durup üstünü kapatamıyoruz ondan. Neyse şimdi birazdan otoban için para ödeyeceğiz. Ha, bu da otoban ha bu arada. <laughs> Private road. Otoban. Sağdan soldan sapak falan yok. Trafik ışığı yok. Hız sınırı elli. Otobanlar böyle. Otoban dediğimiz aslında otoban değil de ücretli yol. Öyle özel bir yol. Bir şahsın yolu. Adamın arazisinde yol yapmış. Geçerseniz şu kadar para demiş. Geçiyoruz, o kadar para veriyoruz. yedi dolar. Onu da söyleyeyim. Ha. yedi dolar buradan ee, tek yön aşağıya iniş. Yukarıda çıkarsan bir yedi dolar da öyle. Ama istediğin yerde U çekip geriye dönebilirsin. Yolun başında yasak diyor da bütün Japonların yaptığı o. Ücretsiz taraftan giriyorlar. Buraya kadar geliyorlar. U çekip geri gidiyorlar. Bir videomuzda yapmıştık. <laughs> Hatırlıyorsunuzdur. Ben de konuşuyorum ama sesimi inşallah duyuyorsunuzdur. Duyuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Oraya rüzgar gelmemesi lazım. Arabanın üstü açık, donuyorum ama beş derecede. Ha niye? Aa, kamerayı verecektim. Arabanın üstü açıktı. Fotoğraf çektik. Hareket halinde olunca da kapatamadım. Şu an kapatamıyoruz. Bir şey deneyeyim. El freni hafif çekik olması lazım ya. Bu üstü kapanacağı zaman. Şöyle el freni ışığı yanacak kadar çeksem el frenini. Yok. Bu direkt E C U'dan emir alıyor. Arabanın hareket etmemesi lazım. El frenin ışığı yanacak kadar çekip kapatayım dedim üstünü ama yemedim. Bu E C U'dan iptal oluyordur da. Zaten hızlı giderken bunu açınca içine rüzgar dolacağı için mekanizmaya da zararlı. O da yapmamak lazım. Şu yolu bir bitireydik. Burayı hatırlıyor musunuz? G T R'la kaç taklada çıktıydık çabucak. Şimdi bir türlü inemedik. Hadi o zaman. O zaman da hız sınırlarında çıkmıştık evet. Şu alternatif sahil yolu var. Oradan bir gidelim dedim. Oradan gidelim diye düşündüm. Bir saat daha geç diyor. Tüh.
Bana unutturmayın, birazdan parayı verirken şey yapacağız. Yollar çok güzeldi işte. Anacım zehir ediyorlar be. elli ile gidiyorsun. Tamam. Biz de yüz kırktan gitmeyelim tamam da yani. Ne bileyim burası seksen olsun ya. Ya seksen olsun ya. Paramızdan rezil oluyoruz. Niye para veriyorum ben bunu? elli ile gitmek için mi?
In five hundred meters, turn left onto the ramp.
Bak karşıdan bu ne lan? Taycan mi? Vallahi Taycan. Taycan gitti. Porsche Taycan. Şimdi elektrikli araba. Yavaş da bir araba değil. Deli gibi hızlı gidebilen bir araba. Al git bunu elli ile git. Çok zevk alırsın şimdi sen de. Ha.
Turn left onto the ramp. Then, turn left.
Konnichiwa.
さんじゅうえんになります。
Na ななひゃくさんじゅう。
ななひゃくさんじゅうえんです。
はい。ごひゃく、ろっぴゃく、ななひゃく、じゅう、にじゅう、さんじゅう。はい。
おお、いい子、おいおいおい。
何？
ごじゅうえん多かったです。
あ、ごじゅうえん extra. はい。
ちょうどお預かりです。
わかりました。Fazladan para vermişim. Ya. Oğlum bu ne biçim bir düzen? Ha böyle bastıracaktık değil mi? Ah Roadster'a gözünü seveyim. Yolda giderken laps diye açıp kapatıyordum. Yiyeceğim elektrikli işlerinizi. Arigatou gozaimashita. Arkamdan araba gelmiyordur. Evet arkadaşlar. Ay ben şimdi buradan öteye gider. bir saat on sekiz dakika diyor.
Turn left.
Akşama maçımız var dediğim gibi. Öğlen yemeği yemedim. Saat şu an dört buçuk. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Biz ne anlattık ki bu videoda? <laughs> Ne anlattıydık biz? Hiçbir şey anlatmadık. Hız kurallarına uygun araba sürmek. Bunu böyle yazabiliriz bak. Hız kurallarına uygun. Japonya'da hız kurallarına uygun krallarına. Hız kural, kurallarına uygun araba sürmek. Prius olsa daha iyi.
In six hundred meters, turn left onto the ramp.
Burası kırk şimdi. Al. kırk. Mesela burası başka bir paralı yol. Şu an girdik. Şurada otuz yazıyor hız sınırı. Yol birleşimi var. Vallahi şaka gibi. Şimdi buradan itibaren de yetmiş hız sınırı. yetmişe kadar hızlı çıkalım en azından. yetmiş. Üçüncü vitesten altı yaptım. Bu. <laughs> yetmiş. Şimdi hızlıca olan olabilir burada. Şöyle kendimizi sola atalım. elliye düştüm. yetmiş. Bak yandan, yandan beni aile arabası daha hızlı geçiyor. Ama dur. Bu konu hakkında konuşmam lazım. Şimdi burasının hız sınırı yetmiş. Ben yetmiş ile gidiyorum. Yandan beni aile arabası geçti değil mi? Şurada polis dursun. Gözüne beni kestirir. Neden? Spor arabadayım. Neden? Sesi çıkıyor arabada. Bak. Şimdi yan taraftan ben hız sınırında gidiyorum şu an. Yan taraftan bir tane de K-Car geçiyor. Hop, K-Car geçti. Ne oldu? Hız sınırının üstünde gidiyor. K-Car demek altı yüz altmış C C'lik araba demek. Geçin geçin. Ben hız sınırı artı yedi gidiyorum şu an. yetmiş yedi. Millet hala beni geçiyor. Bak bunların ceza yemesi lazım. Ama bu hibritin mesela şimdi geçen hibrit, öndeki hibritti. Buna ceza kesmez polis. Neden kessin ona ceza? Niye kessin? Adamın arabası spor değil ki bir kere. Ama hız sınırı ee, doksandan gidiyor şimdi ne olacak? Aşamaz. Aşamaz. Adamın arabası sessiz gidiyor bir kere. <laughs> Öyledir ya. Spor araba meraklıları yer cezayı. Ulan aynısını hibrit gitsin. Alacağım elektrikli arabayı. Alacağım Tesla'yı. Polisin yanından pıs diye geçeceğim. Ben bir şey duymadım ne oldu diyecek. Görürsün sen. Egzozsuz araba alacağım bundan sonra. Bütün egzozları satıyorum. Google'da ne, ne duydun da ne yedin? Ne, ne oldu? Ne bekliyorsun? Play the song. Okay Google. Play Spotify.
Got it. Playing Spotify.
Ha, çok şükür. Anladım. Çatla var. Neyse arkadaşlar, hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
料金はさんびゃくななじゅうえんです。
Evet. üç dolar da burası. Evet, yolda viyadük olunca bakın. Arabada böyle acayip soft, yumuşak, e, süspansiyon olmayınca bütün şeyleri hissediyoruz. Şimdi size hızlı gidiyorum gibi gelecek. Hayır, hız sınırında gidiyorum. yetmiş. Bakın yandan kamyonlar bile geçiyor beni artık. Artık böyle bundan sonra. Koşarak gideceğim. Zaten koşunca hız sınırına yaklaşıyorsun. Ya ben hız sınırına da girince herkes beni geçiyor arkadaş. Ben anlamıyorum ki. Bunlar ceza yemiyor mu ya? Bak patır patır geçiyor millet.